Tilki leyleği yemeğe çağırdı. Uygun bir zamanda bana gel, dedi. Sana hiç tatmadığın yemekleri hazırlarım. Yeter ki bana bir gün öncesinden haber ver. Tilki basit bir ormanda yaşar, dünyayı göremez, gezginlere imrenirdi. İsterdi ki bir gezgin arkadaşı olsun, o dünyayı anlatsın, tilki de ona yemek versin, mırıl mırıl sorular sorsun. Tilki uzun zaman leylekten haber bekledi. Leylek tilkinin iyi biri olduğunu biliyordu ama annesinin tilki hakkında hep kötü şeyler işittiği için bu yemek çağrısı kabul etmekte zorlanıyordu. Leylek annesine durumu anlatmak ve ona danışmak istedi. Leylek anne çocuğunu dinledikten sonra gözlerime inanamıyorum der gibi baktı ve sakın gitme dedi. Biz atalarımızdan böyle gördük, böyle işittik. Leylekler tilkiyle yemeğe gitmez, giderse de kabında yanında götürür. Bu eski öyküye göre kurnaz ve cimri tilki konuğuna bir şey yedirmek istemediği için geniş ve yayvan bir tabağa çorba koyarmış. Kendisi kırmızı dilini çıkara çıkara güzel çorbayı yalayıp yutar, leylek uzun gagasıyla bu çorbayı nasıl içeceğini düşünür dururmuş. Oysa bizim kızıl tilki leylek hakkında çok güzel şeyler düşünüyordu. Bir gelse diyordu, ona neler hazırlayacağım. Çünkü kuşlardan dostum olsun istiyorum. Karga, karga dışında hiçbir tanıdığım yok. Kuşlar gökten gelip gökten gidiyor. Dalların en tepesinde konuyor, suların en uzağında yaşıyorlar. Onlardan dost edinen kim bilir neler öğrenir. Yeryüzü yukarıdan nasıl görünür acaba? Gök daha mı sıcaktır? Bulutlar şekerli midir yoksa o beyaz pof pof kabaran şeyler kuşların yatağı mıdır? Uzun yolculuklarla kuşlar o yataklarda mı uyur? Aynı sırada leylek de şöyle düşünmekteydi. Dalda karganın ağzında peynir kaplı söylenen kurnaz bile hiç yemek yemedim. Diyelim ki tilki kırmızı dilini hüp ettirir. Çorbası karşımda içti ve onu seyrettim. Ne olur ki elime çorba bile sürmem, utanır. Kızıl tilki artık ümidini kesmiş bir sırada leylekten haberi gelince sevinçle zıpladı. Sonunda dedi. Sonunda yemek daveti kabul edildi. Kim bilir ne işleri vardı arkadaşımın. Ellerini ovuşturarak mutfakta dolandı, çekmeceleri karıştırdı, dolaplara baktı. Evet, şimdi sırasıdır. Bu sevimli kuşu unutmayacağı bir ziyafet verelim. Bakalım leylekler ne sever, şu yemek kitabından bakalım. Tilki leyleğe lahanalardan, marullardan, zeytinlerden yemekler, çilekler ve incirlerden tatlılar, geniş yapraklardan börekler hazırladı. Neşe içinde çalıştı, müzisyen dostlarından yardım istedi. Davet günü kapıda karşılama için band takımını hazır etmelerini rica etti. Şair dostu karga o gün içinde bir şiir yazdı tilkiye. Annesi el birliği edip bir sofrayı hazırladılar ki dev bir leylek 5 leylek yese karnı doyardı. Şu davetlerde neden böyle bol bol yemek yaparız bilmem ki dedi anne tilki. Boşuna harcıyor her şeyi, çöpe dökeceğiz yazık. Tilki neşesini bozmak istemediği için olacakları iyi tarafından düşündü. Artarsa dostlarımıza dağıtırız anneciğim. Bu yemek hiçbir şey olmaz, yeter ki paylaşalım dedi. Anne tilki o eski masalı biliyordu. Tilki süzdü. Bak dedi, eski masaldı. Tilki leyleği çağırdı mı ona bir ders verir. Çünkü leylek dediğin kibirlidir.
Kafasını eğerek hep kendisi seyreder. Madem öyle ona yayvan tabakta çorba yemek gerekir. O zaman kafasını şöyle büker, böyle eğer, diz çöker, çorba içmek istedikçe rezil olur. Kibirli kibirli duruşun cezasını çeker. Tilki başını iki yana salladı. Annesinin sözünü kabul edilmez buluyordu. Bunun üzerine anne tilki daha da ileri gitti. Bence tabağın içine yalnızca ayna koy ki tabakta kibirli yüzü görünsün. Bunun üzerine anne tilki daha da ileri gitti. Bence tabağın içine yalnızca ayna koy ki tabakta o kibirli yüzünü görsün. Tilki bu sözü aldırmadı. Yemeklerin tadına bakmaya yetindi. Her şeyi çok beğendi. Davet günü geldiğinde annesi amcasının evine yolladı ki leylek geldiğinde bir tatsızlık çıkmasın. Davet günü leylek elinde bir paketle kapıya dikildi. Paketin içinde leyleğin çorba içmek için getirdiği vazo vardı. Kapıda bando mu onu şaşırttı doğrusu. Şiir okuyan karı ise aklını başından aldı. Kapı açıldı. Güzelce giyinmiş olan tilki leyleği karşılarken paket gördü ve mutluluktan haykırdı. Oo, ne kadar naziksin. Niye zahmet ettin? Kibar tilki doğal olarak leyleğin davete eli boş gitmemek için hediye getirdiğini sanıyordu. Leylek bozulsa da belli etmedi. İçeri girdi ve çok utandı. Çünkü tilki görürken bir ziyafet hazırlamıştı. Tilki paket açtı ve vazoyu o kadar beğendi ki gözlerinin dolu dolu oldu. Aldı, ona çok değer verdi, bir yere yerleşti. Leyleğin içi cız etti çünkü annesi o vazoyu çok değer verdi. Yapacak bir şey yoktu artık. Gülerek sofraya oturdular. Şerbetler içtiler, meyveler yediler ve büyük şölen boyunca ne kadar yemek yediklerini bilemeden çok eğlendiler. Leylek de neşelendi. Dostunun her sorusuna yanıtlar verdi. Bulutlar yatağımız değildir dedi. Sazlık iner orada uyuruz. Gökyüzü yükseldikçe ısınmaz, tam tersine soğur. Bulutlar biriktiğinde su buharıdır. Göller aynamızdır bizim orada. Kendimizi izler, tüylerimizi fırçalarız. Soğuk sevmeyiz, sıcak ülkelere gideriz hep. Leylekle dost olan tilki sevincinden o gece uyuyamadı. Ne kadar güzel şeyler öğrenmişti. Leylekli yaşamını, onların yolculuklarını, sazlıklarını, dağları, leylek yuvasının şarkıları ve çocukları onlara ona sevgisini konuşmuşlar. Zaman az geçtiğini anlamamışlardı. Masalın devamında leylek annesine tilkiye söylendiği gibi düzenbaz olmadığını söyler. Tilkiye bir mektup yazarak evine yemeğe davet eder. Tilki bu daveti aldığında çok mutlu olur. Leyleğin davetine uyarak evine gider. Leyleğe bir ayna hediye eder. Bu hediye vererek kendilerine daha iyi bakmalarını ister.